Bu da büyük değil.
Penseyi vereyim mi?
Yok yok, bu da büyük değil ya.
Yine gelmese bir yarım kilo gelir.
Sen videonu al, videonu.
Alıyorum ben.
Heh. 4 kilo var mı?
Tam kancalını almış. Annene benden selam söyle kızım. Artık ne yaptım ne hata
Aldın mı?
Evet.
ettim bilmiyorum. Selamımı dahi almıyor. Sabahları bir günaydın.
Şurada bunu ayıklayacağım.
Ee,
Daha hiçbir şey yazmıyor.
Evet, burada.
Ben de zaten yazmıyorum.
malzeme burada diyorsun ha?
Söz bile verdim.
Evet.
Süper abi.
Eğer de sen de rahatsız olmuyorsan kızım.
Ne haber lan? Kerata.
<laughs>
<laughs> Yeni dünyaya hoş geldin.
O da güzeldi.
<laughs>
<laughs>
Nereye koyalım?
Ha şu kalamarın yanına koydu abi.
Kapat.
Önceki kalamarları göstermedik bari bunu şey yaparız. Evet.
Aa maşallah maşallah kalamaz almış.
Geldim en son.
Uğraştırdı ama geldi ya.
Ha gelir inşallah, dahası gelir.
Ne taraftan geldim? Açıkta mı?
Siftah benden bereketi Allah'tan olsun. Haydi bayım ya.
Allah bereket versin.
Aynen öyle abi. Şükür ya.
Bunun da kokusu.
Kaç saattir uğraştırır uğraştırır.
Devam gelir inşallah.
İnşallah inşallah gelir.
Gelir gelir inşallah.
Gelir gelir gelir.
O kadar öküzün içinde gelen bu oldu.
Nasibimiz olsun.
Vallahi billahi.
Vallahi yemin ediyorum. O kadar öküz geldi.
3 kiloluk balıkların içine gelen balığa bak. 3 kiloluk balıkların içinde.
Öbürleri 5-6 kiloluk ya. Öküz gibi geliyor ama ha işte.
Nasipten ötesi yok be.
Aynen öyle abi.
Açıkta mı?
Kısmet
Açıkta mı
Balıkçılıkta nasipten ötesi olmaz.
buymuş. He?
Açıkta mı çektin bu tarafta mı?
He açıkta. Hayırlısı abi. Rapola yine limona geldi ha.
He?
Limona geldi yine.
Ona geliyor zaten.
Aynen.
Beyaz gidiyor bak gel. Ondan daha ha, şurada.
Yine mi gidiyor? Oo. Hakikaten ha.